Konuş duruyor biliyor musun? Konuşamıyorsun.
Ustacığım, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun usta. Anasını sen bir de hamuru bitireceksin.
Yok, daha duruyor orada ya.
Hamurlar kabarmış mı?
Balon hamur. Bunun içine ne koydun?
Belki de arı kovanlarından mal getireyim mi?
Kimin ustası be? Vay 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 ustam. Konuşmaz yani, konuşamaz daha doğrusu. Parada konuşmaz. Ay maşallah, ay maşallah. Bileğinize sağlık. Vay, ustalar çalışıyor mübarek. Mübarek maşallah ustam. Usta, bunlar iftar mı hazırlı?
Tamam, peki. Hocam soracağım, sen cevap vereceksin.
Bakayım bunlar bak.
Ustam, bu pideler özel pideler mi?
Ustacığım, bunlar özel iftar pidemiz. Ustamız maşallah kızarttı. Güzel güzel çıkarttı. İftarda gelen misafirlerimize ikram edeceğiz. Güleryüz ailesi olaraktan Ramazan'a hazırlığımız başlamıştır. Ustam, Mustafa Ustam. Mustafa Ustam, bakar mısın? Maşallah yapıyor. Yine çıkarttı bak. Taze taze. İftar saati. Çıkart ustam. Ay maşallah, ay maşallah.